Başrolünü Kerem Bürsin'le paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisinin sona ermesinden sonra hala bir projede yer almayan Hande Erçel, elde ettiği başarının meyvelerini yiyor. Sosyal medyanın da en etkili isimlerinden biri olan Hande Erçel hakkında neredeyse her gün yurt dışından bir başarı haberi geliyor. Hande Erçel ile ilgili, yurt dışından bir haber daha geldi.
Bitirmeden bugün de son çıkan haberler vardı, onu da soralım.
Neyle?
Bir ayrılık haberi vardı ama size neden direkt birinci
Yok öyle bir şey. Teşekkür ederim.
Habere göre güzel oyuncu Elle Girl Rusya tarafından düzenlenen Elle Yılın Kızı oylamasında birinci oldu ve Rusya'da iki bin yirmi birin en havalı kızı seçildi.
Gerçekten çok heyecanlı. Yani sığdıramıyorum kendimi. <laughs>